Merhabalar Gamze Hocam.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüm. Çok çok mutlu oldum. Ee, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Ve şunu da belirtmek istiyorum. Ee, buradan sizin öğrenciniz olduğum için çok gururluyum. Ee, ve sizin bende emeğiniz çok büyük hocam. Hakkınızı hiçbir şekilde ödeyemem. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ve öğreneceğim de çok şeyler var sizden aslında. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet.
Estağfurullah.
Hocam, e, izleyicilerimize, öğrencilerimize sizi yakından tanımaları için bir, e, kısaca kendinizden bahseder misiniz Gamze Hocam?
Tabii. Benim çok şapkam var. Ee, bayağı e, gerçekten birçok yerdeyim. Normal olarak üniversitede İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel e, Eğitim Fakültesindeyim. E, orada yüksek öğrenim çalışmaları yapıyorum. Benim doçentlik alanım bu. Türkiye'deki üç tane doçentten biriyim. Profesörlük alanı olarak da bu çok yeni, özellikle de dünyadaki en önemli e, gelişim açısından en önemli alan olarak belirlenmiş konumda. Sadece eğitim fakültesiyle alakalı değil, tıp fakültesinden mühendisliğe, işte sosyal bilimden eğitime kadar içeriyor.
Hı hı.
Ama ben sosyal dayanışma açısından fakülte olarak en kaliteli ve en doğru olan, en fazla katma değeri olan bölüm e, eğitim fakültesi olduğu için e, insani bir e, tercih olarak bu tercihimi özellikle de eğitim fakültesinde kullanıyorum. Ee, orada bu görevimi yapıyorum ve psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümünde de biliyorsunuz bütün formasyon derslerine giriyorum. Aynı zamanda da bütün öğretmenlere, birçok öğretmen, aklınıza gelmeyecek bütün öğretmenlik dallarına formasyon derslerine e, bizzat giriyorum.
Evet.
İşte aklınıza gelebilecek çatışma çözmeden tutun öğrenme psikolojisine kadar değerlendirilmiş kariyer danışmanlığı gibi, mesleki kariyer danışmanlığı gibi alanlarda çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki İstanbul Üniversitesi'ydi biliyorsunuz ayrılmadan önce.
Hı hı.
İstanbul Üniversitesi'ne aslında özellikle getirildim. Getirilme sebebim de benim asıl uzmanlık alanım aslında inovasyon ve teknoloji. Üniversitelerin bu anlamda oynadığı rol zaten tamamen tez çalışmalarım da bunun üzerine. Ben o yüzden İstanbul Üniversitesi'ne Teknoloji Transfer Ofisi'nin projelendirilmesi üzere getirildim. bin iki yüz elli sayfalık bir doktora tezimin de bir parçası olan e, TÜBİTAK başvurusunu yaptım ve bununla beraber İstanbul Üniversitesi on yıllık bir, bu projeyi alma imkanını sağladı.
Hı hı.
Bunda çok büyük bir bütün yazılım kısmını ve bütün fikirsel kısmı üniversiteyi özellikle içeren konumda çok zengin bir üniversite, müthiş bir üniversite.
Hı hı.
Dünyanın en kıymetli üniversitelerinden biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu Covid zamanında bu kıymet daha da ortaya çıktı. E, bu süreç içinde buraya getirildim.
Hı hı.
Ana ihtisas alanı patentler, lisanslamalar ama şöyle, E, startupların ya da üniversite hocalarının kurmuş olduğu spin-out'ların kurularak patentlerin alınması, lisanslaması, satılması, exitlerinin yapılması, startup değerlemesi, patent değerlemesi gibi alanlar üzerine çalışıyorum. E, bu anlamda da e, e, orada e, İstanbul Üniversitesi'nden ayrılmadan önceki süreç içinde e, Teknoloji Transfer Ofisi ve projede özellikle patentler, lisanslamalar kısmındaydım. Şimdi Cerrahpaşa Çap'a ayrıldı.
Hı hı.
Proje orada kaldığı için biz de özellikle İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa proje ve e, patentlerle ilgili olan Protect adı altında geçen Teknoloji Transfer Ofisi'ndeki list, özellikle de patentler kısmındaki yönetim kurulu üyesiyim. E, burada bütün patentlerin çıkması, değerlendirmesiyle ilgileniyorum ama sadece burayla ilgili değil. E, birçok, pek çok özellikle üniversitenin hocasına destek oluyorum. beş binin üzerinde elimden patent geçti bu son altı yıl içinde. E, gerçekten kendimin de zaten yetmişe yakın patenti var.
Maşallah.
E, özellikle bu alanda çalışıyorum.
Hı hı.
E, aynı zamanda dünyanın en büyük melek yatırımcı ağının içindeyim. Özellikle bu melek yatırım ağında yönetim kurulu üyeliğimin bir özelliği de var. Ben en fazla e, kadın yatırımcı olarak e, öğrencilere, gençlere startup yatırımında destek olan e, kişiyim kadın olarak. Tüm erkek kadın olarak bakıldığında da ikinciyim. Özellikle Yemek Sepeti'nin sahibi Nevzat Aydın'dan sonra iki bin on dokuz yılında, geçmiş yıllarda da öyleydi, e, ikincilik ödülüm var ki bu böylece ne çok ciddi şekilde yatırım yapıyorum.
Hı hı.
Gençlerle ilgileniyorum. Ee, özellikle e, psikoloji kısmında, kariyer danışmanlığı konusunda ciddi olarak çalışmalar yapıyorum. E, maksat e, buradaki en önemli çalışmalardan bir tanesi, e, bu aynı zamanda benim kendi kurmuş olduğum da bir e, akademisyen şirketi. Maksat gerçekten gençlerin e, kariyerle e, yönlerine e, belli bir şekilde e, ışık tutmak, özellikle de e, ailelerine yön vermek, yirmi birinci yüzyılın geçmişin meslekleri, mesleklerin geleceği üzerinden de yeniden yapılandırmak.
Hı hı.
O yüzden de e, yeni kurmuş olduğum bir YouTube kanalım da var biliyorsunuz. Bir yıl oldu daha.
Hı hı.
E, orada bir hayli ciddi anlamda e, her e, hafta üç dört tane konuşmayı oraya geçiriyorum. Çıkabildiğim kadar canlı yayınlara çıkmaya çalışıyorum. Bu tür bir görevim var, öyle söyleyeyim size.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. Başarınızın devamını diliyorum ve yakından da takip ediyoruz hocam.
Çok teşekkürler.
Bugün Gamze hocamla geleceğin meslekleri, mesleklerin geleceğiyle ilgili konuşacağız. Hocam birkaç e, konu başlığını bahsedeyim isterseniz hem izleyicilerimiz de bilmiş olurlar ve konuyla da ilgili soruları da varsa da sorularını yazabilirler.
Ee, ilk öncelikle meslek seçiminde öğrencinin kendine sormaları gereken e, sorular neler olmalı? Geleceğin e, meslekleri neler olacak? Geleceğin iş gücü nasıl şekillenecek? Ve yirmi birinci yüzyılın yetileri nelerdir? E, ve en önemlisi de meslek seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Ve zamanımız da yeterse e, Gamze Hocam'ın en çok e, beğendiğim ve takdir ettiğim yönü yurt dışı, üniversite ve programlar hakkında çok e, deneyimlisiniz hocam. Bunlardan da bahsetmenizi isterim öğrencilerime. Konularımız bunlar olacak. Hocam isterseniz ilk öncelikle ilk soruyla başlayabiliriz. E, meslek seçiminde hocam öğrencilerin ilk önce kendileri sorması gereken sorular neler olmalı?
Evet, bu çok önemli bir konu. E, biliyorsun ben e, gerçek anlamda şuna çok inanıyorum. Liyakat çok önemli. Liyakat hakikaten bu işi bilen insanlara, doktor mesela gidip de siz diş hekimini ararsınız. Eğer orada o köyde yoksa berbere diş çektirirsiniz.
Hı hı.
E, bu anlamda gerçek anlamda yirmi birinci yüzyılda gençlerin en çok sıkıntı yaşadığı konulardan biri.
Hı hı.
Özellikle bir, lise seçerken çok sıkıntı yaşıyorlar. Meslekleriyle alakalı olsa da hiç farkına varmadığımız şekilde hani birazcık zorunluluk olabiliyor.
Hı hı.
İki, özellikle dokuzuncu onuncu sınıf sonrasında alan seçerken yine çok sıkıntı çekiyorlar. Ama en büyük, en büyük sancı, en büyük sıkıntı üniversite bölüm seçimleri. Bu önemli konulardan biri meslek açısından değerlendirirken. Şunu karıştırmamak gerekiyor. Biz çok birçok şeyi değişik alanda isimleştirmemiz gerekiyor ki burada karışıklık olmasın.
Hı
Bir, kariyer insanın anne karnından başlıyor, ölene kadar devam ediyor. Yani o kariyer önemli bir konu. Hatta inancınıza göre cennet cehenneme bile gidiyor olmak kariyerin bir parçası. Meslek farklı bir şey, alan başka bir şey, bölüm başka bir şey. Öğrenci aslında ilk yapması gereken yerlerden bir tanesi meslek seçmemesi lazım. Bölüm seçiyor olması lazım. Çok önemli konulardan biri.
hı. Hı.
Çünkü benim bölümümle sizin bölümünüz aynı olabilir ama mesleğiniz aynı olmayabilir. Anlıyor musunuz ne demek istediğimi? O yüzden öğrencinin ilk temel noktası öncelikli olarak öğrencinin kendisiyle ilgili olan yetkinliklerini çıkartıp becerilerini görüyor olması gerekiyor ki ona göre bölüm seçebilsin.
Evet.
Örneğin çok basit, hemen kağıt kalem alsın. Hemen bir böyle bir artı işareti çizsin ve kendisine sorsun. Matematikte mi iyiyim? Kuzey, güney, sanatta mı iyiyim? Doğu. Matematik dışında fizik, kimya, biyolojide mi iyiyim? Yoksa Türkçe, coğrafya, tarihte mi iyiyim? Bakın bir artı çizin. Onu kuzey, güney, doğu, batı yapın. Ve buna göre değerlendirin. Kuzey matematik, güney sanat, Ee, Batı fizik, kimya, biyoloji.
Hı hı.
Doğu ise özellikle e, en önemli konulardan bir tanesi coğrafya, tarih, e, işte neyse.
Hı hı.
Aynı zamanda şunu bunu değerlendirdiniz değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra ara yönleri çizin. Kuzey doğu, güney doğu, kuzey batı, güney batı gibi. Ve kendinize sorun. En önemli sorulardan biri. Masa başında mı oturmayı seversin, hareketli misindir? Bu bile çok önemli.
Evet.
Önce bunu buluyor olmanız lazım. Yani bu sizin yetkinliğiniz. Matematiği çok seviyorum. Fiziği bayılıyorum. Biyolojiden nefret ediyorum gibi. Öncelikli olarak önce bu bir defa yetkinliği buluyor olmak lazım. Önce bu yetkinliği bulmalısınız ki öğrenci önce bölümünü bulabilsin.